Medya okuryazarlığı, medyanın rolünün toplumda anlaşılmasını sağlar. Aynı zamanda demokratik toplumlarda bir vatandaş için gerekli olan araştırma ve kendini ifade etme yeteneklerinin kazanılmasına da yardımcı olur.
Bilgi iletişim araçlarının günlük hayatımızı kuşattığı bir gerçek. Evde, işte, sokakta ve hayatın her alanında iletişim araçlarıyla beraberiz. Yeni teknolojileri iyi yönetemediğimizde onlar bizi dilediği gibi yönetebilir. Medya okuryazarlığı, iletişim araçları karşısında bireyleri edilgen olmaktan kurtarır, onları yeni araçları etkin bir şekilde kullanan ve yöneten bireyler haline getirir. Medya okuryazarı olan birey, çeşitli bilgi kaynakları arasından ihtiyaç duyduğu bilgileri seçer. Medya ve içerik seçiminde doğru tercihler yapabilir. İstediği bilgilere ulaşır, ulaştığı bilgileri anlar. Elde ettiği bilgilerdeki olumlu olumsuz, doğru yanlış, iyi kötü yönleri tespit eder. Gerçekle gösterilen arasındaki farkı fark eder. Mesajlar karşısında sadece alan değil, aynı zamanda veren bir taraf olarak aktif olur. Kendisine sunulan içerikleri eleştirebilir ve onları değiştirebilir. Medyayı gerektiğinde ve gerektiği kadar takip edebilir. Medyanın olumlu ürünlerinden yararlanır.